Türkiye'nin en önemli karayolu geçiş güzergahlarından birisi olan TEM Otoyolu ve D yüz Karayolu Bolu geçişlerinde dokuz günlük Kurban Bayramı tatili boyunca sürecek olan tedbirler polis ekipleri tarafından başlatıldı. Özellikle trafiğin en yoğun yaşandığı Bolu Dağı Tüneli ve Gerede Karadeniz bağlantı yolu güzergahlarında yedi yüz ekip ve bin dört yüz personel yaşanabilecek olumsuzluklara karşı tedbirlerini aldı. Öte yandan TEM Otoyolu'nun Ankara istikametinde de Kurban Bayramı trafiği yoğunluğu başladı.
iki bin yirmi üç Kurban Bayramı tedbirleri kapsamında ilimizde gerekli olan bütün güvenlik önlemleri alınmış bulunmaktadır. yedi yüz ekip, bin dört yüz personelle bayram süresince, e, vatandaşlarımızın güvenli ve huzurlu bir şekilde seyahat etmeleri için her türlü çalışmayı yapmaktayız. Şu an itibariyle hafiften bir trafik akımımız başladı. Hafta sonu itibariyle yoğun bir trafik bekliyoruz. Görüntülerde de göreceğiniz üzere, e, trafik akımı hızlanıyor. Drone ve P T S kameralarıyla araç sürücüleri denetlenmekte. Emniyet kemeri ve, e, hatalı şerit değiştirme kural ihlallerine karşı gerekli çalışmalar yapılmaktadır. Yol kullanıcılarından istediğimiz bizim her iki saatte bir istirahat vermeleri, dinlenmeleri, kendilerini yorgun hissettikleri anda bir çay içmeleri, bir beş on dakika mola vererek vücutlarını tekrardan, e, uyanık hale, dirençli hale getirmelerini tavsiye ediyoruz. Seyahat planlamalarını yapmalarını istiyoruz. Özellikle yola çıkmadan önce araçlarının periyodik bakımlarını yaptırmaları çok önem arz ediyor. Lastik basınçları, lastik derinlikleri bizim için çok önemli. Tüm vatandaşlarımıza kazasız belasız hayırlı bayramlar diliyorum. Evet, geçen yıllara göre aldığımız trafik tedbirleri, e, başta Trafik Başkanlığımızın öncülüğünde İl Emniyet Müdürlüğümüzün ekipleriyle beraber yaptığımız denetimler ve kontroller sayesinde, e, kazalarımızda yüzde yirmiye yakın bir azalma meydana gelmiş bulunmakta. Şimdi bu güzergahlarımızda, e, yaklaşık yirmi bir ekip gündüz görev alacak otoyolda seyir halinde görünür olacaklar. Kesinlikle yol kenarında parklanmaya, duraklanmaya müsaade etmeyeceğiz bu konuyla ilgili. Hem havadan drone denetimiyle hem de ekiplerimiz vasıtasıyla bu çalışmaları sürdüreceğiz. Özellikle radar kontrollerimiz sıklıkla devam edecek. Emniyet şeridi ihlali yapan yol kullanıcılarına da gerekli çalışmalar yapılarak bunun önüne geçmiş olacağız.